Amerika Başkanı Donald Trump'la İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu arasındaki anlaşmazlık giderek büyüyor. Geçtiğimiz hafta hem Amerika hem de İsrail medyasına yansıyan haberlerin ardından Başbakan Netanyahu, İsrail Meclisi Dışişleri ve Güvenlik Komitesi'nin kapalı oturumunda konuştu. Maariv gazetesinin haberine göre Netanyahu, “Silahlar için yaklaşık 4 milyar dolar alıyoruz. Ekonomik yardımdan bıktığımız gibi bundan da bıkacağımızı düşünüyorum” dedi. Ayrıca İsrail Devlet Televizyonu KAN'da çıkan haberde ise Netanyahu'nun toplantıda “Amerikan güvenlik yardımı almayı bırakmak mecburiyetinde kalacağımızı düşünüyorum” dediği aktarıldı. Amerika'nın İran'la müzakerelere başlaması, Ulusal Güvenlik Danışmanı Mike Waltz'ın görevden alınması ve Yemen'deki Husilerle ateşkese varılması Trump'la Netanyahu arasındaki sıkıntılara işaret ediyor. Amerika Başkanı'nın Netanyahu'ya karşı hayal kırıklığına uğradığı ve Orta Doğu'da onsuz ilerleme kararı verdiği yorumları yapılıyor. Trump'ın Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretlerine İsrail'i dahil etmemesi bu anlaşmazlıktan kaynaklanıyor. Bu arada Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff, İsrail hükümetinin Gazze'deki savaşı uzattığını belirtti. Gazze'deki İsrailli esirlerin aileleriyle görüşen Witkoff, “Esirleri geri getirmek istiyoruz ama İsrail savaşı bitirmeye hazır değil” dedi. Netanyahu hükümetinin Gazze'deki tutumunu sert şekilde eleştiren Witkoff, ileriye dönük net bir yol göremediğimiz ve bir anlaşmaya varılması gerektiği halde hükümet savaşı uzatıyor dedi.